Asker oyuncağını açıyoruz.
Şimdi bu asker oyuncağını açıyoruz.
Yardım edeyim mi?
Yardım edeyim.
İklim'e ve Alptuğ'a iki tane oyuncak aldım.
Oğlum ben öyle değil. Bak şuradan yapalım.
İklim, sen de oyuncağını söyler misin?
Sanki buradan.
İkincisi Canan'ı getirir misin?
Dur. Hayır oğlum yırtmadı.
Canan.
Evet Canan. Herkes ikişer tane oyuncak aldı. Alptuğ bir tane Batman robotu aldı. Bir tane de bu
Canan neredesin? Saklandın mı?
<laughs> masanın üzerinde.
Baba makas da alayım. Şunları çıkartayım ben.
Alptuğ da asker ve helikopter aldı.
Evet, masanın üzerine saklanmışım.
Markası şurada söylemiyorum.
Göremez. Makas.
Bırakın.
İklim de Canan'la Barbie ev aldı. Alptuğ öne geçme anneciğim. Biz de görelim.
Ama babam şu anda kafasına böyle yaptı.
Canan.
Canan.
Çok tatlı Canan.
Hadi.
<laughs>
Helikopterimiz çıktı.
Helikopterimiz çıktı. Böyle tuşuna basıyoruz.
Şurada dursun. Anne senin taklidini yapıyor.
Canan beni mi taklit ediyorsun? Askerimizin çıkmasını bekliyoruz.
Çıkmasını bekliyoruz.
<laughs> Bir daha şunu çalıştırayım mı?
Biraz şunu da isteyeyim mi? Çalıştırmıyor ya, pili bitecek. Çalıştırma pili bitecek. Benim taklidim yapmayın ya ama yaptın mı?
Ay düşürdüm yanlışlıkla. Şu pervanelerini de açalım.
Hayır yapmayın.
Alptuğ bak pervaneleri de açılıyormuş böyle. Kapanıyor, açılıyor.
Uçması için.
Evet, uçması için açılıyor. Sen de bunları çıkarabilir misin? Bunlar da ne böyle? Kelepçe var.
Babam çıkarsın.
Tamam ben bakayım orada ne var. Baban onu yapana kadar.
Silah var.
Kelepçe var.
Yok. Şurada dursun. Aa, şöyle miymiş?
Hı hı.
Merhaba asker. Bakalım. Bu siyah şeyin çıkması gerekmiyor mu?
Baba siyah şeyin çıkması gerekmiyor mu?
Gel çıkaracağım onu.
Siyah şeyin siyah.
Ben de bunu tekrar göstereyim.
Ver mi?
Maskesi var. Böyle kelepçesi var.
Evet.
Çıkmasını şunu.
Bakalım Alptuğ. Aslında Alptuğ'un iki tane askeri var. Bu üçüncü oldu.
Üç tane, üç tane.
Evet, bu üçüncü oldu. Bir tanesi paraşütle atlıyor değil mi oğlum?
Evet. Bir tanesinin hiçbir şeyi yok. Bunun da helikopteri ve silahları var. Bir tanesi de paraşütlü. Anne bu nasıl biniyor ya?
Bir saniye hemen kapatıp geliyorum. Evet. Tekrardan geldim. Alptuğ askeri helikopter oturtmaya çalışıyor değil mi anneciğim?
Baba bir tane nasıl oturduğunu göstereyim.
Öyle değil oğlum.
Alptuğ bir daha şeyine basar mısın? Tuşuna basar mısın? Hani ötüyordu ya.
Tamam.
Göstereyim mi? Hı, tamam yaptım. Şöyle yapacağım. Şunu şuradan böyle yapacağım.
Bakayım.
Tamam. Bakın Canan.
Nasıl oturdu bakayım Alptuğ?
Tamam baba.
Küçük o ayrıntılarına da bakabilir miyiz?
Evet.
Ha, çıktı mı? Bakayım.
Bunlar beni, bu oyuncaklar beni artık sevmiyor.
Alptuğ onu oturtamadığı için birazcık huysuzlanıyor. Biraz sakin olsan oturtabilirsin anneciğim.
İnanıyorum.
Annem lütfen. Ha bak bu ne diye düşünüyorduk. Meğer maskeyi koyma yeriymiş, değil mi? Öyle miymiş?
Valla ben öyle düşünüyorum.
Bunlar telsizler. İki tane telsiz var.
Ama iki tane verse olmaz ki.
Ama birisi kendinde, birisini arkadaşına verecek. Haberleşmek için değil mi? Bu kelepçe.
Anne.
Hı.
Üstüne giyeceksin sanki. Artık şunu verir misin? Bir şeye bakacağım. Maskesi mi bu onun?
Evet evet, o maskesi.
Ya bunu kurtulayım.
Oğlum bana verirsen ben bir bakabilirim bu oyuna. Bakayım ver mi? Bir bakayım oğlum maskesi mi diye bakayım.
Bu da kalkanı gibi.
Değilse
Kalkan mı?
Kalkan mı?
Kalkan. Baba bu kalkan mı? Bak ne bu?
ne bu?
Bu kalkan mı? Kalkan.
Yok oğlum o platform. Hı hı.
Onunla buraya takılıyor galiba. Buraya takıyor ya, kutudan çıkmasın diye kolay.
Sanki oğlum maskesi değil gibi ya. Bu başka bir şey.
Ne? Takılmıyor mu? Bakayım.
Hı hı.
Takamadık bunu. Bu ne peki?
Bunların pek bir şey yok yani.
Bu ne? Ha, buraya böyle yerleştiriyor muyuz acaba?
Vallahi
Yok. Böyle bir şey mi?
Valla bunlar
Bunu pek çözemedik. <laughs>
yok. Şunu ve şunu. Anne bunun burada da silahı var.
Bakayım. Evet.
sanki şey gibi ya. Silahlık gibi.
Evet işte ben de öyle düşündüm.
Neyse ben de bunu başka kalmadım.
Bir şey ama alakası yok.
Askere de bakalım.
Askeri ver bakayım bana bir.
Hı.
Hmm.
Acaba şuraya bir yerlere mi takılıyor? O koltukmuş.
Yok yok bunun şeyi yok. Bu sadece öylesine. Yani pek bir önemi yok yani.
Tamam. Küçük eşyalarını buraya dizelim mi? Gösterelim böyle. Kelepçesi. Şu şekilde.
Baba niye biniyormuş?
Hı.
Bakın ne yaptım.
Maskeler. <laughs> Aha, çok güzel oldu. Harika. Sevdin mi oyuncağını?
Evet.
Tamam. O zaman ne yapıyoruz?
Yani şu anda başlıyoruz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.